Ne yapıyorsun sen ya? Sen annemin takılarını mı karıştırıyorsun? Koy onu yerine.
Maya ile buluşurken takacağım.
Annemden izin aldın mı?
Zaten benim sayılır. Annem madalyayı alırsan kolyeyi sana veririm dedi. Nasıl olsa alacağım madalyayı değil mi?
Yalan söyleme. Annem konservatuvarı kazanınca o kolyeyi bana verecekti. Söz verdi.
Yalancı.
Sensin yalancı. Bırak onu.
Hayır. Ya bırak. Hayır benim kolyem ya annem bana verdi. Kopartacaksın. Ya bırak. Al işte yaptığını beğendin mi? Geri zekalı koptu.
Senin yüzünden.
Hemen de ağla zaten. Ezik, zayıf karakter.
Ne dedin sen?
Ben demedim, annem dedi. Hayal'in karakteri zayıf, sen kardeşine göz kulak ol dedi.
Sen de aptalsın. Annem hiçbir okul kazanamayacağını söyledi.
Sana inanmıyorum.
İster inan, ister inanma. Aynen bunu söyledi işte.
Gıcık.
Kulaklığımı geri ver.
Kanmadım senin o pis kulaklığına.
Bu arada babama matematikten 3 aldığını da söyleyeceğim.
Öyle mi?
Öyle.
Sen şimdi görürsün Hayal. Bak ben sana ne yapıyorum. Gör bak. Senin o çok sevdiğin kulaklığın var ya. Git onu şimdi bahçeden topla.
Sen bekle. Bekle.
Bekliyorum. Acaba ne yapacaksın?
Göreceksin şimdi ne yapacağımı. Babamın hediye aldığı gözlük var ya.
Hayal sakın. Bak ona dokunursan var ya.
Çoktan dokundum bile.
Hayal! Senin de şu notalı bardağın var ya.